Birbirlerine karışabilen öz kütleleri farklı X Y sıvıları silindirik kaplara şekildeki gibi dengededir. Sıvıların türdeş olarak karışması sağlanırsa K L M noktalarında hangisinde sıvı basıncı artar? Şimdi ben buradaki karışıma D bir, buradaki karışıma D iki, buradaki karışıma da D üç öz kütleli olsun diyorum. D bir öz kütlesi nerededir? D X'ten küçük, D Y'den büyüktür. Peki D iki nerededir? D iki de D X'ten yine küçük, D Y'den büyüktür. D üç nerededir? Yine D X'ten küçük, D Y'den büyüktür. Yalnız dikkat etmemiz gereken nokta şu. Hangi sıvıdan daha çok karıştıysa karışımın öz kütlesi ona yakındır. Mesela ikinci kaptaki Y kabındaki D iki öz kütlesi kime yakın? Y'ye yakındır. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. D X artı D Y bölü ikiden ne olacak? Küçük olacak D iki, D Y'den de büyük olacak diyebilirim. Bakın D ikiyi bu şekilde yazabilirim. Peki D bir nedir? D birde ikisi eşit hacimde karıştığı için direktmen D X artı D Y bölü iki diyebilirim. Peki ben D üçü nasıl yazacağım? Z kabında dikkat edin. X'ten daha fazla karışmış. O zaman D üç D X'e yakındır. Yani D X'ten ne olacak? Küçük olacak. Ama D X artı D Y bölü ikiden de büyük olacak. Şimdi buna göre davranırsam o zaman K'daki basınç ne yapacak? Artacak. Çünkü D bir D Y'den büyük. Bakın K noktasındaki ilk basınç P K eşittir iki H D Y G'dir. Peki sonraki P K üssü diyorum ona. O da yine iki H D bir G'dir. O zaman P K küçüktür, P K üssüdür. Ne yaptı? K arttı. Peki L'ye bakıyorum. L'ye baktığımda yine D iki P L eşittir iki H D Y G ve son durum P L üssü yine iki H D iki G'dir. D iki D Y'den büyük. O zaman P L de yine P L üssünden küçük olacak. Yani ne yaptı? L'deki de arttı. Peki M'dekine geldim. M'dekini yazarken nasıl yazacağım ilk durumda? P M eşittir H çarpı D Y çarpı G artı H çarpı D X çarpı G olarak yazacağım. Peki son durumda P M üssünü nasıl yazacağım? Bu sefer iki H çarpı D üç çarpı G olarak yazabilirim. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Ben bunu şöyle ayırırsam H çarpı D üç G artı H çarpı D üç G olarak ayırırsam. Dikkat edin. Önemli bir nokta çünkü burası. D üç D Y'den büyük. D üç D X'ten küçük. Doğru. Ama D Y'nin kendisinden çok fazla büyük. O zaman burada P M üssünün yine P M'den büyük olduğunu görebilirim. Yani buradaki artış Y'den çok fazla büyük olduğu için D X'ten olan küçüklük ne yapıyor? Onu kurtarıyor. O zaman M'deki de artacak. Buna göre hepsi artar. Cevap E seçeneğidir.